Evet çocuklar, merhaba. İsmim Azime Gök. Bugün sizlerle sosyal bilgiler dersinde Türkiye'nin konumunu işleyeceğiz. Evet. Peki konum kavramı ne demektir biliyor musunuz? Öncelikle bunu sormak istiyorum. Yani bulunduğu yeri aslında anlatmak değil mi? Bulunduğu yer. Yani tarif etmek, yönlendirmek. Peki sizlerden evinizi tarif etmenizi istiyorum. Ne dersiniz? Yani okulun ismini söylersiniz değil mi? Ya da bir caminin, bir marketin, bir mesela polis karakolu olabilir, adliye olabilir, sağlık ocağı, hastane olabilir değil mi? Ona göre tarif edersiniz aslında. Mesela ben kendi evimi tarif edeyim. Bursa Karacabey Adliyesi'nden sağa dönüyorsunuz. Daha sonra ilk aradan sola, sonra tekrardan sağa dönüp kendi evimi bulabiliyorum mesela. Peki siz? Değil mi? Peki ben sizin okulunuza daha yeni geldim. Bana okulunuzun yerini tarif eder misiniz? Hı. Susam Sokağı'nın arkası. Hı, bir sonraki sokak. Ya da Özlem Marketi'nin yanı gibi değil mi? Peki ben sizin okulunuza daha yeni geldim. Sınıfınızı bilmiyorum. Bana sınıfınızı sıranıza kadar anlatır mısınız? Evet. Evet, okul bahçesinden içeri girdim. Gidiyorum. Merdivenleri çıktım. Evet, zemin kat. Daha sonra tekrardan merdivenlere çıktım. Evet. Sol tarafta müdür odası, değil mi? Müdür odasının iki yan oda sonrası sizin sınıfınız, değil mi? İçeri girdim. Evet. Talha'nın sırasını hani öğrenmek istiyorum. İçeri girdim. Evet. Kapı kümenin yani kapı kenarındaki kümenin üçüncü sırası ve sağ tarafı, değil mi? Böyle Talha'nın konumunu bulmuş olduk okulumuzda. Peki bizim ülkemiz dünyanın neresinde? Hiç düşündünüz mü? Evet. Yani ya da ülkemizi tarif ederken ne diyeceğiz? Nerede olduğunu söyleyeceğiz.
Değil mi? Akdeniz'in kuzeyinde, Karadeniz'in güneyinde. İran'la Suriye'ye komşu deriz, değil mi? Yani İran ve Suriye'nin doğusunda kalıyor. Yani batısında kalıyor gerçi. Evet. Yani onlar bizim doğumuzda kalıyor. Peki, öncelikle biz dünyanın matematiksel konumunu işleyeceğiz bugün sizlerle. Ama bunu işlemeden önce de paralel ve meridyenleri bilmeniz gerekiyor. Bugün sizlerle öncelikle paralel ve meridyenleri anlatacağım. Daha sonra Türkiye'nin en batıdaki meridyenini, en doğudaki meridyenini, en kuzey ve en güneydeki paralellerini işleyeceğiz. Öncelikle e, dünyayı hayali bir şekilde ortadan ikiye bölen hayali çizgiye biz ekvator diyoruz. Buna biz 0 derece diye adlandırmışız. Evet. Şimdi peki bizim e, hayal çizgimiz dedik. O zaman burası neresi oluyor? Kuzey yarımküre. Aşağısı güney yarımküre. Şimdi e, yatay olarak bakın kutuplara kadar 90 tane vardır burada. Burada da 90 tane vardır. Çizilen yatay çizgileri biz paralel diyoruz. Yani 90 kuzeyde, 90 güneyde toplam kaç tane olur? 180 tane. Bunların her birinin ne kadar mesafesi vardır? Sizce kaç kilometredir? 111 kilometredir çocuklar. Tabii ki de bu otobüslerle gidersen ya da uçakla gidersen 111 kilometre değil. Sadece hesaplamalara göre kuş uçuşu mesafesi 111 kilometredir. Bakalım. Peki fark ettiniz mi? Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe bu hayali çizgiler küçülmüş. Bakın yavaş yavaş küçülmüş. Değil mi? Neden kaynaklı olabilir? Evet. Dünyanın şekli yüzünden, yani geoid olmasının sebebi yüzünden daha doğrusu, e, ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe bu paralellerin boyları küçülür, kısalır daha doğrusu. Peki en büyük paralelimiz o zaman hangisi olur? Ekvator. Neden ekvatordur? Çünkü dünyamız kutuplardan e, baskın, ekvatordan şişkindir. Evet. Gelelim meridyene. Meridyen nedir? Meridyen de kuzey kutup noktasından güney kutup noktasına kadar dik bir şekilde çizilen hayali çizgidir. Hani 180 tane batı yarımkürede, 180 tane de doğu yarımkürede vardır. Peki biz neredeyiz? Doğu yarımkürede mi, batı yarımkürede mi?
Biz doğudayız, değil mi? Bakın şurada hatta fark ettiyseniz ülkemizin görürsünüz. Peki 180 tane batıda dedik. 180 tane doğuda dedik. Peki başlangıç meridyeni neresidir? Yani ilk nereden geçiyor? Şimdi ona göre almanız lazım. Mesela burada ekvatoru aslında hani 0 derece yapmışız. Daha sonra bir paralel, iki paralel, üç paralel diye gidiyor. Yani burada da keza aynı şekilde. Burada hangisidir? Burada başlangıç paralelimiz gözükmemiş ama İngiltere'nin Londra eyaletine Greenwich kasabasına geçen gerçi burada pardon gözükmüş. Greenwich kasabasından geçen meridyene biz başlangıç meridyeni olarak ele alıyoruz. Evet. Bakalım. Bunların peki mesela fark ettiniz mi? Buralarda araları daha geniş meridyenler. Ama kutuplara doğru gidildikçe aralarındaki mesafe daralmış. Hmm. Bu da dünyanın şekli yüzündendir. Peki zamanları nasıldır? Yani iki meridyen arasında kaç dakika zaman fark vardır? Evet, 4 dakika zaman farkı vardır. Yani peki hangisi daha ileridedir? Doğu mu, batı mı? Doğudaki daha ileridedir zaman saati, değil mi? Çünkü yani bunu bizim ülkemizden örnek vermek olursa Ramazanlarda iftar açıyoruz, değil mi? Hatta böyle televizyonda her ilin şey iftar saati belirleniyor. Doğudakiler bizden daha erken açıyor. Yani bir yarım saat mesela ya da hani tabii konumuza göre değişir. E, bu işte meridyenler sayesinde oluyor aslında. Evet. Şimdi daha çok daha iyi anlayacaksınız. Öncelikle Türkiye'nin bakalım görsellerine. Evet. Bakın görüyorsunuz. Türkiye haritası. Peki öncelikle Türkiye'nin en batı meridyenine bakalım. Türkiye'nin en batısından geçen meridyen burada 26 meridyenidir.
Bakalım. Evet, 26 meridyenidir. Değil mi? Çanakkale'den geçer. Peki en batı meridyeni hangisidir? 45 derece meridyeni. Iğdır'dan geçer. Peki güneyinden geçen en güney paraleli 36 enlemi. Bakın Hatay'dan geçiyor. En kuzey meridyeni hangisidir? 42'dir. O zaman e, en doğu yani en batısıyla en doğusu arasında kaç meridyen vardır? 19 meridyen vardır, değil mi? 19'u biz 4 ile çarparsak 76 dakika fark vardır. En doğusu ve en batısı. Peki 42 kuzey paraleli ile 36 kuzey paraleli arasında kaç paralel geçmektedir? Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, değil mi? Biz bunlara ne kadar kilometre var demiştik? 111 demiştik, değil mi? O zaman 111 ile 6'yı çarparsak, evet, 666 kilometre olur, değil mi? Yani en güneyinden en kuzeyine kuş uçuşu mesafemiz 666 kilometreymiş. Bakalım burada da kuşak haritamız var. Evet. Görüyorsunuz. 90, 90 bunlar kutup noktalarıdır. Şimdi bizim gördünüz bakın. Da tekrardan açalım. 36-42 paralelimiz, 25-45 doğu meridyenlerimiz vardı, değil mi? Şimdi, o zaman bizim ülkemiz nerededir? Orta kuşaktadır. Evet, bizim ülkemiz orta kuşaktadır. Evet. Peki, tamam. Konuyu kavradığınızı düşünüyorum.
Evet. Sizlerle doğru yanlış etkinliği yapacağız bugün. Bakalım ekvator ve paralel meridyen farkının anladınız mı? Türkiye'nin konumunu anladınız mı? Şimdi şunu birazcık yukarı kaldırsam. Evet. Şimdi şunu biraz. Ekvatoru iki eşit parçaya bölen hayali çizgiye ekvator denir. Doğru mu yanlış mı? Doğru. Dünyayı yatay olarak kesen hayali çizgilere paralel denir. Doğru mu? Yanlış mı? Yatay olarak çizen. Bak, yatay olarak. Paralel. Evet, doğrudur. Dünyayı kutuplardan dik bir şekilde kesen hayali çizgilere meridyen denir. Evet, çok güzel. Doğru. Kuzey yarımkürede 90, güney yarımkürede 90, toplam 180 meridyen vardır. Doğru mu yanlış mı? Yanlış tabii ki de. Çünkü meridyen değil paralel vardır. Paralellerin boyu ekvatordan kutuplara gidildikçe azalır. Doğru mu yanlış mı? Paralellerin boyu ekvatordan kutuplara doğru. Yani şöyle su şişemi alayım. İkiye böldüğümüzü düşünün. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe paraleller boyları kısalırdı, değil mi? Çünkü geoid olduğu için. O zaman doğru. İki paralel arasındaki mesafe 222 kilometredir. Doğru mu yanlış mı? Yanlış tabii ki de. Çünkü 111 kilometreydi. Meridyenlerin arasındaki zaman farkı 5 dakikadır. Doğru mu yanlış mı? Evet, çok güzel. Yanlış çünkü 4 dakikaydı. Kuzey yarımkürede 90, güney yarımkürede 90, toplam 180 meridyen bulunmaktadır. Doğru mu yanlış mı? Yanlış. Hani kuzey yarımkürede aslında hmm, 90, güneyde 90 olan paralelde 180 tane. Meridyenler kaç taneydi? Evet, çok güzel. 360 taneydi. Yani 180 tane batı yarımkürede, 180 tane de doğu yarımkürede vardır, değil mi? Türkiye sıcak kuşakta yer almaktadır. Doğru mu yanlış mı?
Yanlış tabii ki de. Yani biz yazın e, bir tropikal ya da çöl iklimi, yani çöl kadar sıcak değil burası, değil mi? Dünyadaki en büyük paralel ekvatordur. Doğru mu yanlış mı? Evet, bunu söylemiştik. Doğru. Başlangıç meridyeni İtalya'nın Paris şehrinden geçer. Doğru mu yanlış mı? Evet, yanlış. Londra'nın Greenwich kasabasından geçer. Türkiye başlangıç meridyenine göre 26 derece doğu ve 45 derece doğu meridyeni arasındadır. Doğru mu yanlış mı? Doğru. Türkiye 36 derece kuzey paraleli ve 42 derece kuzey paraleli arasındadır. Doğru mu yanlış mı? Hı? Doğrudur. Ülkemizin en güney ve en kuzey arasındaki kuş uçuşu mesafe 666 kilometredir. Ne demiştik? Evet, doğru demiştik. 36 ile 42'yi çıkarırsak 6 paralel kalır ve 111 ile 6'yı çarparsak, evet, 666 kilometreyi buluruz. Ülkemizin en doğu ve en batı arasındaki zaman farkı 90 dakikadır. Doğru mu yanlış mı? Yanlış. Çünkü 76 dakikadır. Nasıl yapmıştık onu da? Yani 45'ten 26'yı çıkarırız. Bulduğumuz sonuçla da 4'ü çarparız. Ülkemizin dünya üzerindeki paralel ve meridyenlerin arasındaki konumuna mutlak konum, matematiksel konum denir. Bunu söylemedim ama ülkemizin paralelleri, yani mesela matematik hesaplıyoruz, değil mi aslında? Paralellerini buluyoruz, meridyenlerini buluyoruz. Biz buna matematiksel konum diyoruz. Türkiye'nin bir de ayrıyeten özel konumu var. Bunu bir sonraki dersimizde anlatacağım. Dünya üzerindeki bir yerin kıta, okyanuslara, boğazlara, ticaret yollarına ve komşu ülkelerine göre konumuna göreceli konum denir. Evet, aslında bir sonraki derste anlatacaktık. Burada soru sormuşum sizlere. Evet, yani Türkiye'nin mesela işte Akdeniz'e kıyısı vardır. Mesela komşu devletleri petrol konusunda zengindir. Yani eğer böyle anlatım olursa bu özel konumdur. Mesela üç kenarı, üç tarafı denizlerle çevrilidir. İç denizi vardır. Özel konum. Ülkemizin en kuzey noktası hayat, en güney noktası Hatay.
Ülkemizin en kuzey noktası Hayat, en güney noktası Hatay'dır. Bunu yanlış yazmışım. En kuzey noktası Sinop'tur arkadaşlar. En güney noktası Hatay'dır. Doğru. Evet. Buraya bir yanlışlık yapmışım sizlere. Çok özür dilerim hazırlarken. En kuzey noktası Sinop'tur. Sinop'tan geçer çünkü. En güney noktası da Hatay Dörtyol'dur. Ülkemizin en batı noktası Gökçeada. En doğu noktası ise Iğdır'daki ilindeki Dilucu'dur. Doğrudur. Türkiye'de dört mevsimin görülmesi mutlak konumdur. Türkiye'de aynı anda dört mevsimin görülmesi ise özel konumdur. Doğru mu yanlış mı? Doğrudur arkadaşlar. Bu bilgiyi size vermedim. Ancak biz hangi kuşakta yer alıyorduk? Ilıman orta kuşakta yer alıyoruz, değil mi? Dört mevsim yaşıyoruz. Bu bizim matematik konumuz ile ilgili. Ancak dört mevsimi aynı anda yaşamamız bizim özel konumuzdur. Çünkü her ülke aslında dört mevsimi aynı anda yaşamayabilir. Yani dağların uzanışı, yağış miktarı, üç kıtamızın denizlerle yani üç kenarımızın denizlerle çevrili olması sebebiyle bizim özel konumuzdur. Ramazan ayında Ağrı'da insanlar Bursa'daki insanlara göre oruçlarını geç açarlar. Yanlış, çünkü doğudaki saat daha ilerideydi, değil mi? Yani Ağrı'daki insanlar Bursa'dakilerden daha erken açarlar aslında. Evet. Yani güzel işlediğimizi düşünüyorum. Ancak bakalım cevapları bir gösterelim. Evet. Evet. Yani güzel işlediğimizi düşünüyorum. Ancak dediğim gibi bu konu biraz zor bir konudur çocuklar. Eve gidince tekrar etmenizi istiyorum ders kitaplarınızdan. Ve ekstradan eğer kaynaklarınız varsa test çözerseniz çok mutlu olurum. Şimdilik hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.